Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz hocam? Bugün devasa tarihi bir maçla karşınızdayız. Hocam ekrana baksana kardeşim, video girişi yapıyorum. Hocam şöyle bir durum var. Biz Arda'yla bildiğiniz gibi on epic silmeli maç yapmış. Ve orada gaza geldik. Dedik ki eğer yirmi bin like gelirse beş bombacı silmeli cezalı maç yapacağız dedik.
Bu video tamı tamına yirmi bin like gelsin.
Evet senin nikah.
Ebelik.
yirmi bin like gelirse beş bombacı silmeli oynarım.
<laughs> Kaç?
beş bombacı.
Tamam lan.
Tamam lan, yirmi bin like gelsin, hadi beş bombacı silmeli maç. Atmazsınız diye öyle havadan salladık. Siz de atmışsınız. on dokuz bin beş yüz beğeni olmuş. Chat'inde kır, kırma bizi abi, yirmi bine yakın oldu, yirmi bin sayılır dediler. Ve e, Arda'yla bu karşınıza geldik. Arda'cım, başımıza bir bela aldık.
Efendim abi.
Chat'im bu arada görüyorsunuz, yayında çekiyoruz bunu. Chat'im aldım size. Arda ne yaptın oğlum? Sen niye kabul ediyorsun benim her dediğimi?
Abi vallahi ne diyeyim, ne bileyim, o hırsla kabul etmişim. Hay ağzımı yani ya.
Ya oğlum sen var ya, sana, senin yokun yok ya. Ne desem kabul ediyorsun Arda.
Abi bak bana bir şey söyle.
Bir kere.
Olur abi, yaparız.
Onaylıyorum.
Ah buyur. Buyur. Yok abi. Yok. Adam hiçbir şekilde yok yok. Hocam beş bomba sileceğiz ama şöyle bir problem var. Nasıl bir problem var?
Hı.
Ee, aslında Arda için şanslı bir zaman. Niye? Çünkü bu arkadaşa bu arkadaşın yeni hesabı oldu. Ve yeni hesabında gırla bombacı var. Biraz daha şanslı bu arkadaş bana göre bombacı konusunda. Ama ne olursa olsun yani her türlü girecek bir maç. Arda bir iddia koysana şuna. Erkek gibi.
Nasıl yani?
Bir iddia koy, beğeni sayısı koy, gelir mi bakalım.
Abi bu video tamı tamına on bin like gelirse ne yapacağız biliyor musun? Ee, söyleyeyim mi?
Aa, e, söyle de grafikler kötü, yeniden gireceğiz maça.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
on beş epikli maç.
O zaman on beş bin beğeniye.
Ha on beş bin, on yedi bin.
Tamam. Her bir bin, o zaman her bin beğeni bir epic mi?
Tamam.
Hocam tarafta e, fark etmez.
E kaçta duracak bu?
Biz <laughs> baktık üç bin olunca ben üç epikli çek. <laughs> Yok, şakasız. Başlama oğlum, değişecek maç.
Çıktım abi, çıktım çıktım ben çıktım.
Tamam dostlar, şakasız on bin üstü her beğeni de bir epic. Tamam mı? on binde on epikli başlarız.
Tamam.
Ondan sonra yirmi beş gelirse ne yapacaksın?
Ha. Abi yirmi beş epikli yapacağız artık yani. Bu girdik buna artık, girdik.
Showtime'ları da sok.
Showtime'ı da arada kıstırdık beyler.
Yok, bir kere baştan söyledim. Sokmuyorum hadi. Kendi başına bela aldın salak.
Lan ne kendi başıma, Arda bir şey söyle. Hadi söyle. Al söyledim.
Ama sen de abartıyorsun kardeşim. Sil beş tane bombayı.
Ne? Ne alaka? Öyle, öyle. <laughs>
Hocam showtime yok. on bin beğeni üstü kaç tane beğeni gelirse on yedi bin mi geldi? on yedi. Allah işimizi hayır etsin diyoruz. Tekrar tekrar maçtayız. Oynat bakalım. Yüksek grafikleri hak ediyor musun Arda sen?
Evet.
Şey oluyor mesela Arda, on iki bin beğeni geliyor, tamam mı?
He. He. He.
on iki tane siliyoruz, geri on bin beğeni daha geliyor, bir on tane daha.
<laughs>
Ömür boyu o video yüzüne epic sil. <laughs> Oğlum mesela kafalar şey yapmış mesela, beğeni sayısı kadar para da şey yapmışlar, video çekmişler.
Hı.
Ee, yüz on yedi bin beğeni de hemen yüz on yedi bin liraya çekmişler. Öyle.
Biz de çekeriz inşallah abi. Biz de çekeriz.
Aa, sende yok mu kafa? Arda'nın kafası var.
Hı.
Arda beş bombacı silemem kardeşim, hakkını helal et.
Abi ben sana dedim. Sen bu maç biraz karambol oynayacağım ben biraz mesela.
Vallahi ne oynarsan ol Arda, toplu oynamak bile istemiyorum bak, öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Hazır mısın R K? Geliyorum.
Bol şans kardeşim.
Eyvallah abi. Hop Platini'ye başladık.
Hocam Yaya Toure. Bir başlayalım, bismillahirrahmanirrahim.
He. Aman aman kardeş. Aman kardeş adamsın.
Hocam ooo, defansta varsın.
Nedved aynen öyle kral. Bak şöyle.
Hocam Patrick Vieira.
Ver şu topu.
Costa Curta.
Aman aman. Oy Nedved.
Şş, şş.
Geliyorum.
Costa Curta koş.
Mbappe.
Koş.
Mbappe. Mbappe.
O bombacı mı?
Girdik içeri. Hayır. <laughs>
Ha tamam. <laughs> Bu detay önemli benim için de. Aldık.
Gel buraya. Heh.
Al.
Ee, Ferdinand sende o top.
Yapma Ferdi. Ferdi.
Ferdi.
Ferdi. Gerginiz ha, farkında mısın?
Ferdi. Fark ettim abi, sen niye hiç espri falan yapmıyor yapardın yani.
otuz bir. <laughs>
Oğlum gülmekten oynayamayacağım. Aha. Aha. Aha.
Gullit.
Fena.
Aa!
Çok iyi. Şöyle görerek oynayacağız. Rahat oynayacağız. Şöyle oynayacağız. Şu.
Nice. Senin oran kaç?
Abi benim oran otuz iki otuz üç falan.
Aynısı otuz iki buçuğa tekabül ediyor.
Benim işte öyle senin gibi yani biliyorum.
Peki, peki.
Hop şöyle şöyle bir top geldi, izle. İzle.
Hocam çok güzel.
Ya şu. Hop. Patrick.
Platini bıraktı abi Dembele'ye. Güzel bir kontra atak gelir mi?
Hayır.
Dembele şöyle bıraktı Platini'ye.
Gelme. Gelme.
Platini. Gullit niye bıraktın ya?
Tamam, çok iyisin. Çok iyisin.
Arda ne profesyonel oynuyorsun ha?
Oy. Abi ben böyle ya. Relax harambol. Hayır. Hayır hayır hayır.
Rummenigge.
Oo, abi Allah'tan oraya ayağa koydum.
Ulan ne maç?
Abi çok sıkıntı bak bu maç. Bu maçı ben biliyorum bir yerden. Hop.
Ya.
Hayır. Al o topu.
Bergomi, Platini, hocam Vieira, hocam Dembele, Platini,
Dikkat. Evet. Evet.
Rummenigge.
Hayır. Of.
Abi bu maç çok sıkıntı bak.
Lan ne maç lan?
Bu maç çok sıkıntı. Bak yemin ederim bak bu maç var ya.
Herhalde oynadığımız en hard maç olabilir ha.
Evet evet evet. Birimiz yakalanacak.
otuz iki buçuğun artık gol olması gereken geldi.
Hayır.
Allah kahretmez.
Oo. Mbappe indirdi. Çok iyisin Mbappe. Platini. Platini. Şöyle bir pas. Mbappe.
Hocam Costacurta. Sakinliğimizi koruduk.
Mbappe ya sattı.
Platini.
Aha.
Lan nereye attın oğlum?
Eyvallah abi teşekkürler. Ne yapıyor?
Aşağıda Vieira'ya attım ya.
Eyvallah. Şöyle. Platini.
Hadi kale.
Ya Neuer hücumcu ya. Sıkı.
Hocam.
Aha.
Neuer.
Alırım.
Gullit.
Abi dur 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 dur.
Dembele.
Aman. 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 Aman dikkat. Aman dikkat.
Aa!
<laughs> Hayır. Hayır. İlk yarı bitir bitir bitir. Hoca. Hoca bitir hoca bitir.
Aa!
<laughs> Abi. Abi yemin ediyorum bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç?
Arda çok çok gergin.
Abi kaç bu ne?
Hiç gol yok ama yüzde yüz ikimiz de fokus, yüzde yüz hatasız.
<laughs>
Tak tak tak.
Abi bak senle bizim maçlarda ilk yarı gol çıkardı.
Lan ne bir golü oğlum.
Ama
Biz şu an dört üç falandık, dövüşüyorduk.
<laughs>
Amselona şovu var sahada. Defans anlamında bana hiç açık vermedi.
aman dikkat. Ya vermeyiz öyleyizdir. Atak anlamında da bir tık iyi olursak şimdi.
Hocam Platini.
Evet. Osman.
Kale yeme. Ye lan, ne yemesi, salak mıyım?
Pirlo indirdik. Platini. Mbappe. Şöyle Platini'ye. Platini şöyle.
<laughs> Hocam Turam, Turam, Yaya Toure.
Hayır. Aha çok iyi. Haydi. Haydi. Şöyle gel.
Tamam tamam Bergomi.
Ya kral.
Hocam oy oy gerginliğe bak.
Aa. Abi çok gerginim.
Hadi Gullit, hadi Gullit, hadi Gullit, hadi Gullit.
Abi hayır.
Gullit! Aa!
İşte bu kadar baby.
Hayır.
Hadi. Beyler çok arayacak. Çok arayacak. Yapmayın. Yapmayın çok arayacak. Hadi hata yok. Haydi.
Hadi Vieira.
Rume kaçtın hissettim. Haydi Rume. Haydi.
Lan nasıl direkt lan, nasıl direkt?
Oh. Yes be yes be. Allah'ım hadi. Haydi. Abi Bergomi bir sal beni.
Çok güzel Bergomi.
Bergomi sal.
Yaya Toure, hadi oğlum, hadi oğlum. Platini bas bas bas.
Bergomi sal.
Lan ne yapıyorsun?
Haydi. Haydi. Haydi hocam.
O neydi Arda?
Şöyle pas. Haydi oğlum.
O neydi?
Abi bir deneme yaptım ya.
Arda ben risk aldım bir adım.
Abi vallahi ben... Bekle sen. Sen onu yapmayacaktın. Gel buraya. Şöyle attım.
Hocam.
Rume. Rume'de gördüm.
Maldini.
Hadi. Aha. Şuraya attım. Mbappe. Mbappe.
Kylian. Kylian Mbappe.
Oh be. Yattım da olmadı.
Oh.
Enti güzeldi.
Allah'ım. Gel gel. Oyuncu değişik oyuncu değişikliği yapalım.
Geliyorum. Şimdi bunu böyle aldık.
Sıkıntı.
Bunu da böyle aldık. Sen gel kardeşim.
Hmm, kim alsak lan? Bale'ı mı?
Sen gel kardeşim. Sen gel kardeşim.
Bale gel lan. Hmm, başka kim alsak? Paslarına güveniyorum senin dostum.
Dım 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 dım. Tamam böyle.
Nice.
Zor kirvem zor.
Abi çok sıkıntı maç. Vallahi bak elim ayağım titriyor.
Ben hala o direkteyim. Ben hala o direkteyim.
Vallahi sen var ya.
O biraz kırılma anı oldu.
Haydi. Tamam. Rooney.
Gel abi.
Bale. Bale'dan pas.
Hocam Bergomi.
Allah.
Costacurta. Şöyle oynadık.
Haydi. Alırım.
Lan nereye attı Costacurta?
Alırım. Alırım.
Lan dayı.
Alırım. Haydi. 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 Dito kaldırdı. Oh be.
Out out. Out ha.
Ah be.
Lan oğlum eşşoğlu eşek. Saçmalamayın. Geliyorum. Geliyorum.
Haydi.
Baba.
Haydi hocam.
Pele. Şef.
Alırım. Oy.
Ronaldinho.
Müdahale çok iyi. Haydi.
Costa Curta.
Koş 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 koş.
Bıraktı. Nedved.
Alırım. Alırım onu. Aldım onu. Hadi.
Aa, Ronaldinho yapma.
Oh. Ay.
Gel abi.
Yes be. Hadi oğlum.
Bitirçe.
Eto. Sen de o top. Eto çok iyisin. Haydi hocam. İkiyi bulmamız lazım.
Hocam Pele.
İkiyi bulsak rahatlayacağız. Ona, o neydi lan?
Ya nereye attın lan Ronaldinho önünde ya.
O neydi la? Haydi hocam. Eto.
Gel abi.
İndirdik. Rooney. Rooney. Haydi.
Bergomi.
Aa.
Bıraktı abi Ronaldinho'ya.
Dikkat. Kosta Kurta.
Yapma Etos pat, sen pastada patlama ya.
Adamsın. Aha.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz takım?
Çok iyisin. Haydi Rooney. Haydi Eto. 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 Eto.
Aha.
Hayır ya. Vurdum vurdum. Vurdum. Haydi. Şöyle orta saha.
Oğlum takım paslarda saçmalama.
Dur. Pirlo. Rooney. Oh.
Hocam Ronaldinho.
Gel. Hayır hocam. Dikkat dikkat dikkat.
Şev. Pele.
Oğlum al onu. Costacurta adamsın. Şöyle attım. Pirlo.
Nedved dokunun.
Rooney. Al onu Eto. Haydi Eto al onu.
Lan dokunun.
Tamam. Şuraya attım Iniesta. Iniesta'dan pas. Aha. Hadi sek. Çok iyisin. Eto. Rooney. Bir daha Eto'ya doğru. Eto'dan yukarı doğru. Hayır. Hayır.
Aa gitti gitti gitti.
Hayır ne olur. Hayır.
Ya yemin ederim adamın önüne atmıyor ya.
Sakin ol. Hayır. Heh, vur. Oh. Haydi hocam. Pirlo. Maldini. Eto. Dikkat edelim.
Gel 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 bak Turam. Hadi son saniye.
Abi vallahi. Ver lan şu.
Yapma.
Al şunu. Hayır nereye gitti o top? O top bendeydi.
Hayır. Çok taktiksel geldi. Dikkat Oosterwolde.
Dön dön dönmedi dönmedi.
Oosterwolde.
Atamayan atarlar. Eline sağlık kardeşim. Çok güzel maçtı. Güzel oynadın.
Senin de abi çok iyi maç.
Ah Gullit be.
Oh.
Maçın kırılma anı bizim içimize girdi. dört şut üçü kaleye vurmuş, yedi şut dördü kaleye vurmuş. Kalecisinin dört kurtarışı var. Bizim kalecinin bir kurtarışı var. yüz on dokuz, yetmiş dokuz, yüz altmış beş, yüz on beş. Topa genel anlamda daha çok sahip olmuşuz. Daha çok pozisyona girmişiz. Ama Amselona F X saplar geçer. Üstümüzden tır geçmiş gibi çok gergin bir maç oldu. Ama inanılmaz hard bir maçtı ve çok sağlam defans yaptık doksan dakika boyunca.
Vallahi.
İki taraf da çok sağlam defans yaptı.
Evet abi ikimiz de yani.
Bir taraf bir kere geçti attı.
Oh.
Abi herhalde kanal tarihinde bir sıfır sizde biten ilk maç.
Biz efendim. Evet, Arda ile benim kanal tarihinde bir ilktir bu arada. Kanallar tarihi, tarihinde ilk defa bir maçımız bir sıfır.
Vallahi abi ya. <laughs> Bizim ilk yarı beş dört üç iki falan gidiyor diye.
Ya hatta şöyle bir durum var. Belki şeydir Arda, sana gol atamadığım tek maçtır belki.
Cidden vallahi öyle. Yemin ederim öyle.
Öyle söyleyeyim yani. Arda'nın gol atamadığım tek maçıdır belki. Tebrik ederim, güzeldi.
Yani.
Sağlam oynadık abi.
Ben de tebrik ederim abi.
İki çok kaliteli maçtı.
Teşekkürler. Of of of.
Arda neredeyse dünya yüzüncüsü gibi oynuyordun.
Abi zaten öyleyim de belli etmiyorum ya.
Güzel güzel. Yok, futbol güzel. Hoşuma gitti. Tatmin oldum. Ben ikna oldum. Skor anlamında gol olmasa da futbol beni mutlu etti. Şimdi hadi sil, o kadar övdüm seni.
<laughs> İlk maç kaybettim zaten.
İlk maçı sen kaybettin. Bunu ben kaybettim. üç sıfır sen kaybettin. bir sıfır ben. üç bir ben de sen sil.
<laughs> Turnuva mı yapıyoruz kardeşim? Aa.
Tolga gel. Tolga.
Geldim abi.
Sen buralarda işe yararsın, gel.
<chuckles>
Ya nasıl olacak şimdi Tolga?
Abi Bismillah diyoruz önce.
Rafa Silva'dan başlıyoruz.
Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu, Bale, Nakamura, Sane bunlar gidiyor.
Kardeşim epic dedik.
Epic demedik lan, beş bombacı.
Geri zekalı. Bu iş bombacı gidecek. Ne oldu belli değil. Şimdi e, abicim sen Szoboszlai'yi oynatma. Yapma onu. Yapma.
Kıvrak hareketlisi var onda.
Aferin.
Kıvrak hareketli.
Oğlum bomba dayı.
Sozolo Zai. Arda okusana bunun ismini.
Soz, Soz, Szoboszlai.
Ha.
<laughs>
Be dayı bunun ilk geldiği gün elli topta ah lan.
Abi Nakamura'ya kaç kere oynattım mesela?
Insigne kalsın mı?
Kalsın.
Güççük müçük bir işe yarar mı?
Yarar yarar.
Ümit abime saygısızlık. Gvardiol mu be? Kaç kere kullandı?
E, bu hafta size üçer tane falan golüm var oğlum Guardiola'nın.
<laughs>
Abi sil Bergkamp'ı. Geriye gelen mesela.
Dayı Cunha.
Abi şu
Ben isim olarak düşünüyorum kanka mesela. Bergkamp bir challenge'da girebilir. Cunha nerede girsin?
Ha, tamam Cunha'yı sil.
Efsanesi United.
Ne alaka efsane mi?
Cunha mı giriyor efsane United'da?
<laughs>
Ee, Ryan Cherki.
Çift ayak o da iyi lan. Klasik on numara.
Ben isim olarak bakıyorum.
Abi sen sevdin onu bu arada.
Hangi challenge'a girecek?
Cherki'yi hiç sevdim bu arada.
Remzi abi bak şurada çöp, çöp ol.
Ha! Dur. Chatim taşı.
Oğlum Brahim Diaz silinir mi? Sen Müslüman siliyorsun.
dört mü oldu?
Nakamura. Bitti, unuttum hepsini.
<laughs>
Nakamura, e, Brahim Diaz. Diğeri kimdi lan?
<laughs> Çerki yok. Cunha.
Kunya.
Ha üç tane sildik. iki kaldı iki.
üç mü?
Evet.
Leroy Sané. Sané. Sané, Sané, Sané. Kimi siliyorsun lan? Oğlum sen onu sileme. Burada yirmi bir, yirmi.
Lan dur. Şu yavşan, şu yavşan şeyi var.
Abi al sil yeri. yüz yedisi.
Arda Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bir bak da yüz yedi mi bir bak. Ben görmedim.
Abi ben bir şey yapmadım.
Üstlerinde miydi?
Ben sadece izliyorum şu an.
Tamam varmış. Gelmişken bir de şey sil işte.
Tamam ya.
Vieri'yi sil. Sen oynatmaz.
Sil la. Sil la.
Sil lan.
Hadi sil.
Sil lan.
Hadi sil.
Sil Arda da üç tane bombacı siliyor.
Erkek sen sil.
Messi'yi silmek demek, kolektif güç için yatırdığım <laughs> iki yüz üç yüz bin lirayı mahvetmek demek.
<laughs> Hadi sil. Sil hadi.
Bitti diyorlar lan.
Ne bitti oğlum ya?
Ne bitmesi abi? dört oldu. dört. dört sildi.
Nakamura sildin.
Chat saysanıza.
Ondan sonra Nakamura, Szoboszlai, Cunha, Nakamura, Del Piero dört.
Szoboszlai de var lan.
dört. dört oldu.
Oğlum Szoboszlai, Nakamura,
He.
Tamam bir, iki, üç.
Cunha, Brahim Diaz.
He.
Tamam beş.
<laughs>
Szoboszlai, Cunha, Diaz, Nakamura, Del Piero.
Tamam beş zaten, biz sana silme diyoruz yarım saattir, anlamıyor musun sen bizi?
altı mı sildi lan yoksa?
Yok lan beş sildi. altıyı siliyordum beş olarak da durdu.
<laughs>
Hocam böyle dostlarım olduğu sürece düşmana gerek yok çok şükür. Allah razı olsun bunlardan.
Estağfurullah abim, her zaman arkandayız, her zaman.
Eyvallah abi, eyvallah, eyvallah.
Yani bir, bir gün ben de elbet sizin arkanızda olacağım.
Eline sağlık abim.
İçindekiler söyle hadi. Hadi eğlen.
Eline sağlık abim.
Nasıl koyduk ama doksan
İçindekiler söyle. Hadi eğlen.
Son.
dakikada hacı var mı hacı Remzi bak.
Acı var. <laughs>
Değil mi Arda? Kolay maçtı. Bu bir direğe
Ya
Dostlar,
bağladılar. Sen de direkt
rahatım ya.
elinizden geldiği kadar like atın. Şunu on dört on beş epic sildirim tek videoda da keyfe gerek.
<chuckles>
Şunu bir şunu bir videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.